Halit İkbal'in tek olmadığını haykıralım kardeşlerim. Bin Halit İkbal, yüz bin Halit İkbal olduğunu gösterelim. Bu toprağı seven herkese sesleniyorum. Göğsümüzü bir top gibi döven yüreğimiz yeter. İzmir'de Halit İkbal'in sesi gibi gür, Aydın'da çiftçi Mustafa'nın yüreği gibi kor, Erzurum'da Emine Nine'nin ekmeği gibi temiz olmalıyız. Hükümetler düşmanımız, milletler dostumuz ve kalbimizdeki haklı isyan kuvvetimizdir. Bütün milletlerin haklarını kazanacağı gün çok uzak değildir.
Bunun için bir kere daha ant ver Anadolu. yedi yüz yıllık tarihin ağlayan minarelerinin altında yemin et. Bu mücadele başladı. Muvaffak olmadan da bitmeyecek.
İşte bunlar yaktı kardeşimin başını. Siz kimsiniz? Hı? Kim? Kime çalışıyorsunuz size? Hilal'le ne işiniz var sizin? İşte bunlar yüzünden. Bunlar, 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 bunlar.
Yıldız! Ne oldu? Ne yapıyorsun?
Bırak beni! Sizin yüzünüzden kardeşimin başını yaktınız. Kardeşim sizin yüzünüzden nezarethanede.
Yıldız, Hilal'e ne oldu? Yıldız!
Eğer bir şey yapmazsak idam edilecek. Bir şey yapmamız lazım.
Yıldız!
Bir şey yapmamız lazım.
Yıldız anlatsana tas tamam. Ne oldu?
Bir şey yapmamız lazım. Bir şey...
Gel bakalım Eftalya Hanım. Konuşmamızın vaktidir.
Gir.
Kızım Hilal günahsızdır. Evet, kızım dik başlıdır, asidir, bildiğinden şaşmaz. Evet, vatanseverdir ve Yunan bayrağı altında yaşamak onun için eziyettir. Lakin benim çocuğum karıncayı bile incitemezken onca insanın ölümüne sebebiyet vermez. Eğer bir suçlu arıyorsanız beni alın. Ben ifade vermeye hazırım, ben yaptım.
Sizi çok iyi anlıyorum Azize hemşire. Evladınız kıymetli. Her annenin evladı gibi. Lakin o hangarda vazifeliyken ölen askerlerin de anneleri vardı. Onların da bağrına ateş düştü. Eminim. Onları da sorsak evladımın yerine benim canımı alın derlerdi. Harplerde sadece askerler ölmez. En çok analar ölür. Evlat acısı ölümden beterdir. Bunu ben de iyi bilirim. İşte bu yüzden sizi ikaz etmiştim. Bizden yana olursanız çocuklarınızın da istikbali olur dedim. Lakin siz bize kafa tutmakla o kadar meşguldünüz ki kızınızın düştüğü yanlışı fark etmediniz. Bilakis Yunan ordusuna karşı gelince onun yanında yer aldınız.
Öyle. Evet, yanındaydım. Siz beni yanlış anladınız. Ben buraya size boyun eğmeye gelmedim. Sadece kızımı yapmadığı bir şeyle itham ettiğiniz için geldim. Eğer siz onu hiçbir suçu olmamasına rağmen cezalandırmaktan beis duymuyorsanız, o zaman kimi cezalandırdığınızın bir önemi yok. Beni tutuklayın general.
Hala talihiniz dönebilir. Albay Cevdet asıl suçluları getirirse kızınızın talihi dönebilir. Lakin o vakte kadar beni bir daha rahatsız etmeyin hemşire.
Söyle bakalım şimdi bu adam kim? Bu gemi nerede?
Babam, babamdır o. Babam öldü.
Hı. Nerede bu gemi? Güzel güzel söyle. Yoksa senin o güzel yüzünü lime lime ederim, kimse seni tanıyamaz.
Bilmiyorum. Yemin ederim bilmiyorum ben. O, o gemi çok eskidir. O çürümüştür şimdi nerededir ben bilemem.
Bak sen beni daha tanımıyorsun. Senin o koruduğun adam var ya, ben ondan beterim. Hiç acımam. Bu adamın ve bu geminin de peşini asla bırakmam. Ve eğer onları senin yardımın olmadan bulursam, ki bulacağımdan şüphen olmasın, sen dünyanın öbür ucuna kaçsan seni de bulurum. Anladın mı? Anladın mı?
Bilmiyorum. Yemin ederim ben kimseyi korumuyorum.
Bir daha düşün. Bu adam, bu gemi nerede? Ha?
Bilmiyorum. Yemin ederim bilmiyorum.
İyi. O vakit işime yaramazsın. Dua et. Sana son bir defa soruyorum. O gemi ve o adam nerede? O zaman sana şu söyleyeceklerimi koruduğun o adama ilet. Albay Cevdet aradığını mutlaka bulacakmış de. Bulunca da senin kıyametin olacakmış de. Bunları aynen söyle. Anladın mı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.